I S O on bin iki Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi belgelendirme törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Pendik Belediyesi'nin müşteri memnuniyeti tescillendi.
Sizlere Sayın Belediye Başkanımız Doktor Kenan Şahin'in mikrofonu arz ediyorum. Buyurun.
Düzenlenen törende kürsüye ilk olarak Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin çıktı.
Çünkü biz biliyoruz ki vatandaşın talebini doğru öğrenirsek, onu doğru anlatır ve hayata geçirirsek memnuniyet artar.
Ardından kürsüye çıkan Türk Standartları Enstitüsü Başkanı Sebahattin Korkmaz da düşüncelerini ifade etti.
Uluslararası standart çerçevesinde kendi hizmetlerini ölçülebilecek bir alan açarak ve içselleştirerek bu konuyu, bu işi yaparak böyle bir belge almış olmalarından dolayı yine bütün içtenliğimle tebrik ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Konuşmaların ardından Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi Belgesi T S E Başkanı Sebahattin Korkmaz tarafından Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin'e teslim edildi.